Öne çıkan.
yaşamış oluruz ki bir tükenmişlik duygusu oluşmamış olur. Maddi şeyler tükenir. Manevi lezzetler tükenmez.
Hı hı.
Hatta paylaştıkça artar.
Hı hı.
Biz de çocuklarımızın aslında bu çağın hastalıklarına, özellikle hazcılık dediğimiz, hedonizm dediğimiz hastalığa yakalanmasını bu şekilde engelleyebiliriz.
Evet. Evet.
Bugünleri de, bayram günleri de bunun için bir vesile addedebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederiz Gülşah Hanım.
İnşallah.
Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yine bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli dostlar, Bayram Özel programının sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Bayram Özel programında Hatice Tıktık Sarıkamış sizlerle olacak. Bayram kıvamında bir kul olabilmek dileğiyle efendim. Allah'a emanet olun.